الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur'un Neşir Tarihçesi Abdulkadir BADILLI. Risale-i Nur'un telif ve neşri. Risale-i Nur'un telifinde hakim olan amil pek çok vukuat ve şahitlerin şehadetiyle ve müellifinin defalarca kat'i ikrarı ile ilhamlar ve sunuhattır. Bu noktadan hareketle evvela Risale-i Nur'un telif şekli ve neşir keyfiyetinin çeşit ve nevilerinin üzerinde durmak istiyoruz. Şöyle ki, Risale-i Nur'lar bazen zahiri bir sebep olmaksızın Hazreti Üstad'ın ruhundan doğan manevi bir ihtiyacın sevkiyle telif edildiği gibi ki bunlar umumiyetle Müslümanların müşterek malı olan iman hakikatlarının külli ve umumi izah ve şerhleridir. Bazen de hususi ve has bir makamda İslami, içtimai veya ilmi bir müşkilin halline dair sorulan bazı soruların cevabı olarak telif edilmiştir. Bazen de ehli dünyanın ve bazı idarecilerin gayri insani baskı ve zulümlerinin has safhaya ulaştığı vakitlerde onları o zulme sevk eden gizli hain mülhitlerin zulümlerini yüzlerine çarpan ve onları hakikat ve ilmi medeniyet meydanında hayvandan aşağı düşüren bazı risalelerin telifleri olarak sahayı vücuda çıkmışlardır. İşte bu risalelerin heyet-i umumiyesi itibariyle evvela birinci derecede umumi, hususi, mahrem, yarı mahrem gibi bir sınıflandırma yapılabilir. Diğer bir cihette yani Hazreti Üstad'ın bizzat kendi tasarrufatlarıyla neşir sahasına çıkmaları itibariyle de şöyle sınıflandırılabilir.
bir. Herkesin her zaman faydalanacağı imani ve umumi risalelerdir. Bunlar hem ilk teliflerinden sonraki el yazma döneminde hem teksir makinalarıyla bir derece umumi neşriat sahasına çıkıldığında her zaman neşredilmiş risalelerdir. iki. El yazma asıllarda olduğu gibi teksir makineleriyle yarı umumi neşir sahasına çıkıldığında mecmualarla intişarı devam eden risalelerdir. üç. Teksirle çoğaltılan mecmualarda neşredilen her risale ve risalenin her parçası yeni yazı eserlerde neşredilmemiştir. dört. Teksirle ve matbaada neşredilen kısımları Hazreti Üstad tensip ederken hariç tutup neşretmediği kısımlar ki yirmi dokuzuncu mektubun Kur'an'daki huruf ve kelimatına ait kısımlar ve bazı mektuplardan çok hususi bahislerdir. Risale-i Nur adı altında bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra telif edilen risalelerin Heyet-i Umumiyesi'nin yukarıda sıralanan dört çeşit intişarları olduğu gibi Hazreti Üstad eski eserlerinde de yeniden neşrettiği zaman bazı tasarrufları olmuştur. Eski eserleri de yukarıdaki dört kısım neşir şekline ilave edersek eserlerinin neşir durumu beş sınıf olarak karşımıza çıkar. Bunlara misal vermek gerekirse şöyle: birinci neşir şekli ki sözlerin tamamı, lemaların mutlak ekseriyeti, mektubatın çoğunluğudur. Bunlar ilk el yazmalar döneminde de teksirle de matbuat alemiyle de neşredilmiştir. İkinci neşir şeklinin misalleri, yani el yazmalarda bulunup teksirle çoğaltılan mecmualarda neşredilmeyenlerin misalleri ise başta Rumuzat-ı Semaniye Risalesi, Matbu İşaretül İcaz ile onuncu sözün tevafukları hakkındaki hususi risale ve yirmi sekizinci mektubun bazı parçaları gibi hususilik arz eden ve herkese her zaman lazım olmayan bahislerdir. Üçüncü neşrin misalleri ise daha çoktur. Yalnız birkaçının isimlerini vereceğiz. Çünkü Üstad Hazretleri hali hayatta iken hemen hemen Risale-i Nur'un bütün mecmuaları yeni yazı ile neşredildi. Hazreti Üstad bunların baskılarını gayet titizlik içinde takip edip hepsini dinlemek veya eski yazısında takip etmek suretiyle lazım gelen tashih ve tasnifi yaptırdı. Sözler mecmuasını hiç tasarruf yapmadan olduğu gibi neşrettirdi. Yalnız ahirine konferansı ilave etti. Lemaat eserini de bazı tashih ve tasarruflarla Sözler mecmuasına ilhak etti. Mektubat mecmuasına gelince yeni yazısındaki şeklinde birçok risaleleri tay ettirdi. Mesela yirmi sekizinci mektubun hususi bazı parçalarını çıkardığı gibi bu mektubun altıncı kısmı olan ve Vehhabilerin Haremeyn-i Şerifeyne tasallutunun hikmetini beyan eden Risale'yi olduğu gibi çıkarttı.
Lemalar mecmuasında ise sekizinci, dokuzuncu, on sekizinci lemaları ve yirmi sekizinci lemanın bazı parçalarını yeni yazısında neşrettirmedi. yirmi dokuzuncu Arabi lemada sadece Allahu Ekber kısmını koydu. Sikke-i Tasdik-i Gaybi mecmuasının yeni yazısında Hazreti Üstad bazı tasarruflar yaptı. Eski yazısında olan her şeyi yeni yazısına koydurtmadı. Çünkü hususilik arz eden bazı parçalar vardı. Asay Musa mecmuasında da bazı ufak tasarruflar yaptı. Eski yazısının ahirinde yer alan kısımları koydurtmadı ve Ahmet Aytimur'a sadece birinci cildinin neşri için emir verdi. İşaratül İcaz eserine gelince bu kitap ilk tercüme edildiğinde Hazreti Üstad onu eski yazısıyla olan şekline Arapçasını da ilave ile beraberce bir cilt içinde neşrettirdi. Fakat bir zaman sonra Arapçasını Türkçesinden ayırdı. Yeni yazı neşir safhasında ise Bakara suresinin baş tarafına münafıkların halini tasvir eden on iki ayetin tefsirini neşrettirmedi. Neden neşrettirmediğini de bilmiyoruz. Lahikaların neşrine gelince Sungur ağabeyin beyanı veçiyle Barla lahikasının şimdiki tarzdaki mektuplarının tamamı Hazreti Üstad'a arz edilmediği için veya Hazreti Üstad o gün için tensip ettiği miktar Barla lahikası değil de belki bir kısım Barla mektuplarıyla beraber yirmi yedinci mektup adı altında bir kitabı Hazreti Üstad İstanbul'a gönderdi. Bu kitap daktilo, daktilo ile yazılıp mahdut miktarda teksir edildiği için dar sahada intişar etti. Daha sonra Hazreti Üstad'ın neşre hazırladığı tekmil el yazma Barla lahikaları yeni yazı ile neşredildi. Kastamonu lahikasını ise Hazreti Üstad bizzat tasih ederek yeni yazı ile matbaada neşri için hazırladı ve genişçe tasarrufata tabi tuttu. Bazı mektupların tamamını, bazılarının bir kısmını çıkarılması için işaretledi. Böylece şimdi elde mevcut yeni yazı Kastamonu lahikası tab edildi. Birinci Emirdağ lahikası, bunu da Hazreti Üstad aynen Kastamonu lahikası gibi tasih ederek ve neşredilecek yerlerini işaretleyerek naşirlerine verdi. İkinci Emirdağ lahikası ise Kule ünlü Küçük Ali'nin yazdığı mektuplar mecmuasında sadece bin dokuz yüz elli üç yılına kadar yazılan mektuplar bulunuyordu. Üstada bu şekilde arz edilmişti. Hazreti Üstad ise onu olduğu şekliyle tasih edip Ankara'ya gönderdi. Neşrinde gecikme oldu. Hazreti Üstad'ın vefatından sonra ve umumi ihtiyacın zarureti karşısında merhum Zübeyir ağabey başta olmak üzere Sungur, Tahiri, Bayram ve Hüsnü ağabeyler harekete geçerek ikinci Emirdağ lahikasına ait ne kadar mektuplar varsa toplattırıldı. Uzun istişareler neticesinde Umum için neşre en uygun kısımlar seçildi ve neşredildi. İşte şimdi elde mevcut ikinci Emirdağ lahikası böyle meydana çıktı. Ve hakeza Tarihçe-i Hayat, Mesnevi Nuriye ve diğerleri ve Hazreti Üstad'ın zamanında tab edilen bütün küçük risaleler Hazreti Üstad'ın izni ve nezareti altında neşredildi. Dördüncü kısım neşriyatın misalleri ise birkaç risaledir. Bunlar Mahkeme-i Kübra'ya Şekva ismi altındaki parçanın dokuzuncu ve onuncu maddeleri ile yirmi dokuzuncu mektubun Kur'an harfleri ve kelimeleri hakkında tafsilli kısımlarıdır ki Hazreti Üstad ziyade tafsilat diye iğneledim demiştir. Bunlar ilk zamanda da son zamanda da umuma neşredilmemiş, çok hususi bırakılmıştır. El yazı asıllarda mevcuttur. Beşinci sınıf neşriyat ki Hazreti Üstad kendi eserlerini yeniden neşrettiğinde yaptığı tasarruflardır. Bu tasarruf daha çok üç eseri üzerinde cereyan etmiştir. Birincisi Manzum Lemaat eseridir. Hazreti Üstad bu harika emsalsiz eserini yeniden neşretmek istediğinde üzerinde bazı tasarruflarda bulunmuş, çok az yerlerini tay edip ortasındaki bir parçayı başa almak gibi hususi tasarruflarda bulunmuş ve ilk önce o zaman Isparta'da teksir edilmekte olan İslam harfli Sözler Mecmuası'nın sonuna eklemiştir. Sonraları bin dokuz yüz elli altıda yeni yazı ile Sözler Mecmuası tab edildiğinde tekrar lemaat üzerine küçük bazı tasarruflar yapmış ve yeni yazı sözlerin ahirine yeniden koydurtmuştur. İkincisi Münazarat eseridir. Bu eserin yeniden neşri bin dokuz yüz elli bir bin dokuz yüz elli iki seneleri, senelerdedir. O zaman Isparta'da teksir edilmekte olan Mektubat Mecmuası'nın ikinci cildinin içine derc edilmiştir. Bunu da lemaat gibi bazı tasarruflardan geçirdikten ve kitabın üçte biri kadarını baş tarafından çıkarttıktan ve bazı kelimelerini tashih ve tadil ettikten ve dipnotlara birçok haşiyeler ilave ettikten sonra neşrettirmiştir. Hüsrev ağabeyin teksir ettiği mektubatın ikinci cildinde mevcuttur, görülebilir. Fakat bin dokuz yüz elli dokuzlarda yeni yazı ile tekrar umuma neşredileceği zaman Hazreti Üstad onu tekrar dikkatle okumuş, tasih etmiş ve bazı tasarruflarda bulunmuştur. Şimdi elde mevcut yeni yazı münazarat, işte o münazarattır. Yeni yazısına konulmamış bazı dipnotlar Üstad tarafından çıkarılmıştır. Üçüncüsü iki mektebi musibetin şehadetnamesi veya Divan-ı Harbi Örfi ve Said-i Kürdi eseridir. Bu eser bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz on bir tarihlerinde iki defa tab edilmekle birlikte bin dokuz yüz on ikide ikinci baskısı yapılan Arabi Hutbe-i Şamiye'nin arka kapağında bazı eserlerinin isimleri verilirken bu eserin ismi karşısında onun tabında çok yanlış vardır ibaresi yazılmıştır. Bundan ve benzeri sebeplerden dolayı olsa gerektir ki Hazreti Üstad bu eserinin üzerinde çok durmuş ve birkaç defa tasih ve tadil etmiş, tasarruflarda bulunmuştur.
Birinci ve ilk tasarruf bin dokuz yüz kırk yedilerde İnebolu'da teksirle çoğaltıldığı zaman üstünde yapılan bazı tasarruf ve tasihler. İkincisi bin dokuz yüz elli bir bin dokuz yüz elli ikilerde Isparta'da yeniden teksirle çoğaltıldığında yine tekrar bazı tasarruflarda tadili cihetine gitmiştir. Hüsrev ağabeyin teksir ettiği nüshanın başında yer alan Üstadın şu mektubu bu hakikati aydınlatmaktadır. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu tashihli tarzı has dostların meşveretleriyle teksir edebilirsiniz. Hem bu musahhahın bir suretini size gönderdik. Eski harfle kabil ise teksir edilebilir. Madem eski zamanda iki defa tab edilmiş, kimse itiraz etmemiş, hem ilişmek ihtimali bulunan bazı kelimeler de değiştirilmiş, aynı hakikat bir risaleciktir. Has dostların tensibiyle fakat sıhhatine tam dikkat etmek şartıyla neşredebilirsiniz. Bu risale eski zamandan ziyade bu zamanın tam bir dersi olabilir. Said Nursi. Üçüncü ve en son tashih yeni yazıyla neşredilmek üzere iki mektebi musibetin şehadetnamesi son şeklini aldığı zaman yine Hazreti Üstad onu gözden geçirmiş ve bazı tasih ve tadillere tabi tutmuş, kapağındaki Said-i Kürdi'yi Said-i Nursi yapmıştır. Mezkür eserin üç şekildeki nüshalarından başka Hazreti Üstad'ın eliyle tasih edilmiş bazı el yazma nüshaları da mevcuttur. Bunları da Üstad Hazretleri tasih ettiği halde aralarında bazı nüsha farkları vardır. bin dokuz yüz yetmiş üçte Kur'an harfiyle baskısı yapılan nüsha, üç adet ayrı ayrı nüshalarıyla karşılaştırılıp tasih yapılmış ve Asar-ı Bediiye'deki şekliyle basılmıştır. Adı geçen eser hakkında sözünü ettiğimiz hem ilk matbu iki nüshası, hem İnebolu'nun teksir ettiği nüsha, hem Isparta'nın teksir ettiği nüshalar, ayrıca Hazreti Üstad'ın eliyle tasih edilmiş el yazma iki nüsha bizde mevcuttur. Son şekil tasihli nüsha ise Ankara'da Said Özdemir'dedir, görülebilir. Risale-i Nur'un neşriyatı hakkında yazdıklarımızın şahitlerinden halen hayatta olanlar pek çoktur. O zamanlar Risale-i Nur'u bizzat neşredenler ve munaşirler ve hizmetle yakından alakadar olanlar yazdığımız neşir safahatını bilirler ve bildikleri içindir ki tahrif iddialarına karşı Üstadın hizmetkarları imzasıyla cevap neşretmişlerdir. Biz de bu cevabı aynen kitabımızın sonuna eklemiş bulunuyoruz. Neşriyatın bu tarihi seyriyle beraber Risale-i Nur'un neşrinde asıl olan hattı Kur'an'la olan neşriyattır. Latin harfleriyle olan neşriyat ise iman kurtarma zaruretinden dolayı Hazreti Üstad'ın bir müsaadesidir. Bu hususta numune olarak bakınız, Kastamonu Lahikası Envar, Envar Neşriyat bin dokuz yüz seksen üç baskısı sayfa yüz otuz altı ve yüz doksan bir.
Halkın ekseriyatı bilhassa gençlik Latin harflerini bilip hattı Kur'an'ı bilmediğinden ve bu zamanda imanı kurtarmak mübrem bir ihtiyaç halinde olduğundan Hazreti Üstad'ın tanzim ettiği tarzda, yani Risale-i Nur'ların ekser cüzleri Latin harfleri ile külliyatın tamamı ise hattı Kur'an'la neşredilmiştir ve devam eder. Binaenaleyh hattı Kur'an'la neşredilmiş bir mevzu Latin hurufuyla neşriyatta bulunmamasıyla neşredilmemiştir denilemez.